Kaybeden takımın zaferi mi olurmuş? Göre vermeyin, büyüsü mü bozulurmuş? Geliyor kaybedenler, tutmayın enişteyi. İnanmayın, yok belli bir şey bildiği. Topladın Arsenal forvetlerini bu sene, söylesene ilk beşte bitirdin mi hiç kaç kere? Bu oyunda barizdir sen eşi sakatlık. İyi yerden yazdım, geliyor altıncılık. İnternetin var mı? Bu sene kontrol et. Sürekli geziyorsun, neydi senin memleket? Güzel bir takas yapalım, ne dersin, evet. Uğraşmayın, etmez kabul, son dakikada red. Ligimizde de oldu şike, eksik kalmadık. Nasıl oldu da hepimiz buna sessiz kaldık? Her sene aynı senaryo, hızlı bir giriş. 20. haftadan sonrası tam bir eziliş. Adın neydi, unuttuk yüzünü görmemekten. Beşiktaş galip geldi, koş gruba hemen. Bu sene kaç kere eksik adam çıkacağım? Yoksa onunculuğu başkasına mı bırakacağım? Amerika'nın havası mı bozuk nedir, doğru şey söylediği yok pek nadir. 1,5 şampiyonluğu edildi ilan. Yollayalım sana bu sezon 22 puan. Takas yapmanın imkansız olduğu biri. Kovacic karşılığında ister evinizi. Yapay zeka bu sene şampiyonsun diyor. İnanma, bilgisayar yine seni kandırıyor. Eskişehir, Van, İstanbul gezdin. Tebrikler furyasıyla mideleri siktin. Boşa saldığım adamları iyi takip et. Yollayacağım sana buradan plaket. Alıştın artık, senin adın tampon. Tek bildiği bastığı trade buton. Boş kaldığımızda katayım sana vizyon. Korkma, bu sene de belli şampiyon.